Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Gülşen. Bugün sizlerle birlikte Don't Forget'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha doğrusu yeni güncelleme geldi abisi. Efsane bu güncelleme. Hatta aslında şimdi Friday Night Funkin' oynayamayanlar tekrardan hemen bunu yükleyip oynayabilir. Friday Night Funkin' Nasıl mı göstereceğim? İlk öncelik Sans'ların evine gidiyorsunuz şimdi. Papyrus'un bilgisayarına bakıyorsunuz. Aa! Papyrus'un Friday Night Funkin' versiyonu. Gidip göreceksiniz. Efsane. İki yeni Friday Night Funkin' gönderme yapmış bu oyunda. Bir de o normal spagetti oyunda ne oldu diyerseniz. O da bizim. Aa, burada bir tane spagetti oyun vardı ya. O kulübenin orada. İçinde. Göstereceğim.
Welcome to Dance Dance.
Ha bakın. Hop. Hop. Hop, ben böyle yapıyorum. Ama SC'ye bakayım ben. Çünkü oyun zor normalde. Şimdi normal spagetti oyununa gitti. Nereye soracaksınız? Bu oyunu bilmeyenler vardır. Söyleyeyim. Don't Forget zaten. Bizim çekmemizde zaten çok kişi öğrendi. Bad Boy. <laughs> Şarkının adı galiba Bad Boy. Kötü çocuk. Ha bakın. Yani böylece bir tane. Alttan da spagetti diyor. Burada bilgi kazanabiliyorsunuz bunları basıp. Ben yine de senin için uğraşmayayım. Sonuçta yeni bir Bad Tom gelmişti ama onu alamam. Geçtim onu ilk öncelik. Aşırı kolay bir boss benim için. Bir de Alpha Mandalina gibi karakterleri de. Ben de zaten Mandalina otomatik geçmişti. Sen. LB'me bakacak olursak 16. Hani hatırlıyor musun? Benim levelim 14. Hayvan gibi kasınca böyle oluyor. 3 maç şimdiden kazandım.
Kasarak. İlk önce oyunun nasıl bir taktiğimi şayan olduğunu bir gün göstereceğim. Oyun efsane aslında. Ana glitch ticket'ım var. Hadi gidip bir tane partner bulak. Warping. Gidip bir tane partner arak. Dostum ciddi misin ya? İşte oyun beni sıfırladı. Seviye olarak değil. Ödülle görevler tamamlamıştım o kadar ya. Abisi ya. Ne yapıyorsun? O kadar görev tamamladım. O görev ana zor bir şey değil. Yani zor bir şey değil. Can kaç? Hala 80 tamam. Hadi bir tane glitch ticket alıp gelelim. Glitch ticket'ımızı harcayalım. Bu glitch ticket ne işe yarıyor söyleyeceksiniz. Bu glitch ticket bize partner veriyor. Bakalım bu kolay bir partner mi? Hoş. Evet. Kolay da. Dostum kolay bir şey. Abi ya. Düşünsene partnerler 20 vuruyor. 20. Neden bu kadar zor ki? Ben ikini yapacağı işi sikeyim. Oraya sansür koyacaktım Mert. Allah benim belamı versin. Aman neyse. Bir glitch ticket'ımızı kaybettik. Dur kalan. Ama Mük Mert buna hayır demez. Aman ya hayır diyeyim. Warping. Bartu. Şunu alayım. Bugün acaba birisiyle PvP atsak mı? Yok ya, PvP uzun sürüyor benim için.
Burada Sans Fight falan da var oyunda normalde. Ama ben onu yendim. O kadar biraz daha zorlaştırmışlar o kadar. Benim taktiğim şu. 15'e 16 leveller için kolay bir boss benim. Bir falan vuruyordu bana. Defansında güçlü yani. Bu arada oyunu indirmek isteyenler, size bir sözüm var. Böyle de şöyle de bir buton var. Bence aşırı bok gibi benim için. Var ya, sana neredeyse tek atıyorum. Neredeyse. 18 XP onu. Burada bazı tabi normalde bu oyun çok güzel benim için. Bakalım. Burada oturlara yeni karakterler geldi. Nick ilk öncelik. Benim bildiğim Nonenigil. Escape Champs'tan. Nico One Shot'tan, şu ikisini bilmiyorum. Yani şu zaten var da şu Nico'yu biliyorum da bunun ikisini. Aslında tanıdık geliyorlar. Hangi birinin körü turboyu açtı? Ben şimdi canavarları kapatayım. Orada guest botu da geçtim. Aşırı kolaydı. Sell, settings. Canavarları kapattım. Başka kişilerle de PvP atacağım yakında. <sighs> İlk önceki oyun baya bir güzel. Oyunu nereden indireceğinizi soracaksanız zaten belli. Herkes indirdiği yani. Bütün FNAF oyunlarını indirdiğin yerden, Game Jolt'tan. Bu oyunu bulabilirsiniz. Mobil olarak da var. Zaten benim ikisinin gamepad'lerimi gördüğünüz gibi. Şimdi Undernet bir de Game Jolt'a atabiliyor. Name tag Master Room.
Biraz kısayım. Çünkü sesim Snordi'nden sikiyor. Kulağım zaten zor zor işitiyor buna. Bir de auto run var. Göstereceğim. Böyle yavaş. Böyle de böyle hızlı yani. Yani düşün, şu X butonu buraya 5 birleşmiş ve bütün hepsiyle birleşmiş ve hızlı gidiyorsunuz mantık. Çünkü şöyle bir özellik geldi zaten normalde. Auto run off diyeyim ben. Yani çok yavaş gidiyor. Aşırı yavaş. Şimdi zaten fight'ı gördünüz. Efsane bir şey. Biz normalde daha heyecanlı oluyorduk Undertale'da. I don't forget. Çünkü mantıken oyun biraz daha değişti. Ricky biraz daha değişiklik getirdi. Partner diye bir şey getirdi ilk önce. Bu partner denen şey partner toplayıp başkalarının güçlerini elde etmek gibi bir şey galiba. Anlamadım fazla. Ama 3 Undertale'sınız. Burada şöyle bir kar teması getirdi. Üste gidebiliyorsunuz. Ve burada bir şey var. Bu ne var? Nah alırım ben ona. 25 25 vuran kılıcım var oğlum. 25 şu kılıcım var. Orada bir de kardeşimin hesabı var. Onun Buraya da aynısını yapmış. Bizim Nick'i. Hani normal oyunda şuraya gidiyorduk ya. Burada Alpis'in kameraları vardı. Bir ağaçta daha vardı onun. Ama orayı Ricky kaldırdı ya. Ricky orayı kaldırdı. Neden Ricky? Bunu Hadi o zaman benden bay bay. Güle güle.